Merhaba arkadaşlar, Facia Gaming'e hoş geldiniz ve Crysis üç oynuyoruz. Oyun yedi ay önce çıkmasına rağmen e, yani biz ilk defa oynuyoruz oyunu. Bunun nedeni e, oyunu alamamış olmamız. Oyunu orijinal oynadığımız için alamamış olmamız. Neyse, geç bunları. E, <laughs> evet arkadaşlar, oyunu hemen tek oyunculu moddan devam edeceğiz ama ya şunu söylemek istiyorum. Ben daha önceki serilerinde oynamış biri olarak şu bu giriş ekranda bir müzik çalıyor. O müzik beni çok duygulandırdı. Şu anda ben müzikleri kapattım. O yüzden özür diliyorum. Şimdi tek oyunculu moddan oyuna başlayacağız. Ha, hikayeyi bilmeyenler için de burada Crysis'te daha önce diye bir bölüm hazırlamışlar. Çok güzel hikayeyi anlatıyor. Oyunun yüzde yüz, e, Türkçe seslendirme olması daha da ayrı bir şey, güzellik. Ee, hemen yeni sefer diyerek şöyle kendimizi fazla eksik yapmadan, hayır, eğitimi geçelim. Videoları geçmeyeceğim.
yirmi üç yıl önce uzaylı Sef bizim dünyamızı ele geçirdi. Onları durdurdum. Onları durdurdum. Ama Cell şirketi fırsatı yakaladı. Bir güç vakumunun içine girerek hızla boyutunu artırdı ve dünyayı ele geçirebilecek etkiyi elde etti. Cell hepimizi şaşırttı. Ne bile şaşırttı. Benim adım Prophet. Ve neyin geldiğini bilen bir ben varım. Cell bizim dünyamız için gerçek tehdit değil. En güçlü uzaylı Alpha Sef hala yaşıyor. Bana gelecekten bir parça gösterdi. Beni neyin götürdüğünü biliyor. İnandığım şey, iyi bir asker olmanın sonuçta tek bir şeye karşılık gelmesi. Tek bir soru var. Neyi feda etmeye hazırsın? Beni unutma. Bana nano giysiyle geldiklerinde olduğum adamı, Lawrence Barnes'ı Prophet olmak, dövüş makinesi olmak için feda ettim. Kendi etim ve kanım beni geride tuttuğunda onu da bir yedek parça gibi değiştirdim. Zaferin bedelleri. Her seferinde biraz daha fazla ödersin.
Neyin geldiğini gayet iyi gördüm. Ve bunu durdurmak için yapabileceğim hiçbir şey yoktu. En mükemmel savaş makinesi arızalanırsa o zaman ne yaparız? Ben ne yaparım?
Evet, buradayım arkadaşlar, bir yere gitmedim. Oyun gerçekten çok etkileyici. Ee, bir gameplaylerine bakmış olsam da hala da beni etkiledi.
L beş L C Hunter üç konuşuyor. Dikkat, Kubbe Batı otuz üçüncü sıhhi tesiste isyancı hareketi algıladık. Muhtemelen önemli değildir ancak dikkatli olun. O sizin orospu çocuğu.
Wow. Gördüğünüz gibi oyunda, e, bütün oyunlarda aslında e, artı on sekiz içerik, e, var. E, küfürlü içerik. Hani bu tür Crysis'in yaptığı bütün oyunlarda var. Fakat, e, Türkçe seslendirme olunca daha da bir güzel oluyor. Yani dikkat etmenizde fayda var. Oyuna girmek için Enter üstüne basın diyor ama, e, ben, biz basmayacağız. Videoları izleyeceğiz yani. Evet, bu biziz. Abi uzaydan nereye gelmişiz ya? Vay anasını. Uş.
Hop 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 hop. Sakin ol. Dostuz biz.
Aa, Psycho.
Dostları hatırladın mı?
Psycho değişmiş mi ya?
Psycho. Nano giysinler.
Sel derimi yüzdü. Hepimize yaptı bunu. Sen sonuncusun. Her şey o giysiyle ilgili.
Vay be, biz sonuncuymuşuz. Vay anasını, her şey bana bakıyor. Ah, şu an çok heyecanlandım ya. Evet, oyuna giriyoruz şu an. İnsan ötesi.
Tamam. Arkamı kollayın. Dane, üç tane çıkacak. Sessiz ol.
Evet.
Yürüyün. Dane, Bandit, dikkat dağıtın. Prophet, hadi gidelim. Romeo Aktüel, Romeo bir konuşuyor. Yakıt tüketme başlatılıyor, tamam.
Anlaşıldı Romeo bir.
Seni oraya sokmamız lazım, kubbenin içine. Bir savaş başlıyor.
Kubbenin içi.
Alfa Sef mi?
Hayır. Seni Sibirya'da K-Volt'la vuran adamları hatırlıyor musun? Seni Tanrı bilir kaç yıl stazide tutan adamları. Nano giysiyi etimden söküp alan adamları.
A-
Sana da aynı şeyi yapacak olanları yani. Sel, bu adamlar.
Abi biz bu selden kurtar kurtulmamış mıydık?
Ya unut bunu.
Uyarı. Nano giysi tahliyesi devam ediyor. Temel olmayan personelin bölgeyi terk
Ee, arkadaşlar ilk bölüm böyle
Bu Nax, senin güvenlik sistemi.
biraz oyunu başlayarak geçireceğiz. Diğer bölümlerde süper akacağız yani. Oyunu e, çok nadir zamanlarda gizlilik modda oynayacağım. Hep aksiyonun içinde olacağız yani. Gir abi gir. Bekleme.
Susturucu açık.
X'e basalım. Uuu. Yeah. Tamam, bu da böyle. Olmadı olmadı. Şuralar.
Doğrudan ön kapıdan giriyoruz.
Hı.
Şaşırtma tek şansımız olacak.
Okey.
Kimse bunu deneyecek kadar deli değil.
Harbi mi diyor?
Bunu sessizce yapalım. Beklemede olan Q R F ekipleri var.
Ebeni siktiğim. Aa, silah var. Adam adam bunu sessizce. Lan neredesin? Adam bunu sessizce yapalım dedi, gitti lan.
Uyarı. Tehdit seviyesi turuncu. Giysi tahliyesi sürüyor.
Şurada enerji dolduralım. Hmm. Biz nereye gideceğiz? Şuraya. Adam var mı buralarda?
Burada neler oluyor? Yukarı gidiyor.
Çömel çömel.
Aktüel beş iki konuşuyor. Sektör iki Alfa sıfırda hat ihlali. iki veya daha fazla saldırganımız var.
Bravo! Yürü!
Acilen destek gönderin.
İlerleyin.
Tamam.
Onu bulup çıkaracağız.
Lanet olsun. Takviye güçler.
Hedefe yanaşılıyor. Arkanı kolluyor.
Dur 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 sen ebeni.
Evet. Aç. Onu unutmayın.
Siktir git. Siktir git ibne seni.
Ha? O da ne? Bir kontrol edeceğim.
Bazen bu herif için üzülüyorum. Ama çoğunlukla onları öldürüyorum.
Dikkat edin. Adam görünmez durumda.
<laughs> Adam görünmez durumda diye.
Bırak, yürü.
Abi çabuk açıl, çabuk açıl, çabuk açıl.
Uyarı. Eyalet güç şebekesini etkileyen fırtına hasarından dolayı enerji kesintileri beklenir.
Sonsuza kadar saklanamazsın Trump. Seni bulacağım.
Romeo bir, hedefe ilerliyorum. Tamam.
Gideyim mi kanka? Tamam gidiyorum.
Bu biraz kötü oldu. Belki buna ihtiyacın vardır.
O siktir. <gasps>
Yay mı?
Evet, seni sessiz görünmez bir öldürme makinesi yapıyor. Bu ciddi bir alet. Beğendin mi?
Hayır.
Ama henüz güzel kısmını duymadın. Karbon lazerler o yayı nano giysisine bağlıyor. Bir gergedanı öldürebilecek kadar kinetik enerjisi var. Değiştirilebilen başlıklarla her türlü hedefe patlayıcı atabilirsin. Ve en güzeli de pelerinli kalırsın. Şimdi beğendin mi?
Tamam, geliyor.
Pelerin dedi görünmez kalırız.
Güzel. Hadi şimdi git.
Oo, sevdim lan bunu. Oo, patlamalı falan burada özellikleri var. Huş. Biz şöyle sessiz modda gidelim. Uf ya. O kaçtaymış?
Ee, oho.
Romeo bir, Foxtrot dörde girdik.
Buna eline alışı da güzel.
Yakarak uçuruma hazır. Tamam.
Nereden gidiyoruz? Tamam, ben buradan beri gidiyorum. Allah Allah. Ben nereden gidiyorum lan? Ha. O kadar beceriksizim ki yani.
Kritik tehdit. Aralıksız rüzgar hızları Doğu Kubbe duvarı boyunca işletiksel sınırları aşıyor.
Da Vay anasını.
Ha? O da ne? Tamam. Burada hiçbir şey yok. Yukarı gidiyorum.
Aha. Uş.
Bir adam kaybettik.
Ne çaktım ha.
Arkadan dolaşılıyor. Arkanı kolluyorum.
<laughs>
Bunu temizlememiz gerekecek. Hadi gidelim. Adam bizi avlıyor.
Of.
Beni dinleyin.
Adam bizi avlıyor diyor.
Herkes için geçerli. Kıpırdamadan durun. Birbirinizin arkasını kollayın.
Ateş serbest. Kanat tarafa geçin.
Lan. Ananı yediğim seni. Ananı ananı. Yerdeki okları almak ayrı bir güzel olmuş. Bak ya, nereden gördün oğlum ya?
Son pozisyonunu kontrol edin.
Bu yok yapay zekayı var ya, çok abartmışlar ama ha. Öyle iki de
Ha! O değerli pelerinin seni koruyamayacak. Pislik.
pislik.
Dağılın ve onu arayın.
Şöyle şurada dur.
Burada neler oluyor? Ortadan kayboldu.
Nereden ateş ediyor?
İçeri girin ve onu... Buldum onu. Bir adam kaybettik.
At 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 at. Kaç lan kaç.
O kahretsin.
Tabii. Ananı an.
Çabuk yeniden toplanın. Hay!
Ananı atlayacağım seni.
Ok kullanıyor. Bastırıyoruz.
Lan.
İlerleyin.
Ölecektim ya lan. Heyecandan ha.
Ona ateş edin.
Görünmez oldu.
Görünmez olacağım tabii. Sen ne sandın amına kodum. Uf. Abi çok zordu ya.
Sen nereden çıktın oğlum? Lan bu var ya, ışınlanıyor ha bu ha.
Romeo bir, Romeo iki tüketme tamamlandı.
Bütün işi biz yapıyoruz ya.
Tamam.
Abi koş koş, hızlı gidelim koş.
Sıçayım.
Ben de sıçayım. Abi neredesin? Psycho. Psycho şu kapıyı aç oğlum.
Acele et biraz. Hadi.
Ee, tamam kıracağız.
Onu uzaktan hackle. Hadi.
Allah Allah. Niye böyle ya? Ha, anladım. Oh yeah. Aç kapıyı. Ne yapıyoruz hacı?
Neyin içine giriyoruz böyle?
Burası selin sıfır noktası. Burada bin, belki de iki bin.
Peki ya Sef?
Çek şuradan dostum. Uzaylılar bitti. Bunu şimdiye kadar anlamış olmalıydın.
Vay be, uzaylılar bitmiş. Ama bize göre bitti bence. Şey, ona göre. Of, ben şurada.
Ha, bu bir şaka.
Hadi Psycho gidelim.
Oo, adamın de- derisini yüzüyorlar.
Bana yüzünü göster. Beni lanet giysimden keserek çıkardın. Şimdi bana yüzünü göster.
Psycho hadi gidelim.
Ha siktir la.
Seni bulacağım. Lanet olsun, bulacağım seni. Onlar derini yüzerken uyanık oluyorsun. Bir sürü genç çığlık atarak öldüler. Kalpleri şoka dayanamadı.
Abi tamam da. Anlıyorum senin bu halini de. Şu kapıyı açsan ölür müsün?
Ah, boş ver onu. Hadi. Gidelim.
İyi gidek var. Escape'e bas diyor veri tabanı öğesini basmak için. Ama bastık hiçbir şey olmadı.
Pekala. Seni koruyacağım. Uzak tarafta yeniden bağlantı kuralım.
Bütün sektörler kaçaklar alandan geçiyor. Kesin hükümle hepsi.
Burada neler oluyor?
Doğru ilerleyin. Sektörlerinizi izleyin.
Ha, hayal görüyorum galiba.
Anlaşıldı.
Çömel çömel. Hızlı, hızlı bir şekilde bitireceğiz bu işi.
Buradalar. Yardım çağırın.
Uyarı.
Sikeceğim lan beni, öldün mü?
Bütün güvenlik detayları
Bu işimi biraz daha zorlaştırdı.
Alın lan. Oha öldük. Aa, öldük. <sighs> Demek ki gizli gitmek gerekiyormuş.
Pekala, seni koruyacağım. Uzak tarafta yeniden bağlantı kuralım.
Bütün sektörler.
Ok kullanıyor.
Buradalar. Yardım çağırın.
Dikkat edin, adam görünmez durumda.
Lan oğlum.
Köprü bölgesi beş, Delta altıda. Destek gerekiyor, tamam.
Uyarı. Kaçakların
Ateş serbest. Kanat tarafına geçin.
Bütün güvenlik detayları
Bu işimi biraz daha zorlaştırdı.
Nereye gidiyoruz?
Kaçmasına izin veremeyiz. İleri.
Onu son gördüğümüz alanı çevreleyelim.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Saklambaç mı oynamak istiyorsun? Kendini göster.
Oh. Açıl açıl açıl.
Bekle, birazdan orada olacağım.
Oh be.
Lanet olsun, plan değişikliği.
Bununla baş edebileceğinden emin misin?
Siktir git. Lanet olası bir dalış giysisine ihtiyacım yok.
<laughs> Adam bize sövüyor resmen ya. Ne oluyor lan burada? Lan. Siktir, orada bir şey var. Aa, biz bizim şeymiş. Derisi yüzüler. Oha, orada bir şey vardı.
İlerle ve daha aşağıda bağlantı kuralım, tamam?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı dostum, anlaşıldı.
İlerliyorum.
Az gitmedi, seni bir öldüreyim. Hadi dol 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 dol, hızlı dol. Uş. Üzerimde bir yerde adam var galiba.
Şunu duyuyor musun? Yukarı kaldır.
Nerede?
Onu görüyorum.
Nah görüyor.
Tamam, hadi şunu yapalım. Ne yapacağını biliyorsun.
Kahretsin. Nasıl dışarı çıktı?
Bilmiyorum. Ancak bu adama karşı savunmamızı düşürmeyi göze alamayız. O bir isyancı değil.
Nano giysi veya değil. Bu adamı harcamayacağım.
Sen oraya ateş etmeye devam et.
Son pozisyonuna gidin.
Psycho, sonraki alana gidiyorum. Psycho?
Evet.
Hı.
Anlaşıldı.
Lan ne oluyor orada? Psycho ne yapıyorsun?
Daha fazla nişancıya ihtiyacımız var. Arkamızda
Aga ne kadar da selde çalışan adam var.
Hallettim.
O siktir lan, ne oluyor?
Sektör Delta yedi Niner içinde güvenlik ilan.
Hadi yürüyün. Dikkat, adam belirleniyor. Bizi geçemez. Pozisyon alın. Hedefinizi belirleyin. Hadi. Onu harcayın, ateş edin. Etraftan dolaşılıyor.
Arkadaşlar konuşmuyorum, kusura bakmayın, oyuna kaptırdım kendimi.
Yukarı, yukarı.
O yüzden böyleyim.
Orada, vur onu.
Yukarı çıkın ve gözlerinizi dört açın. Sonsuza kadar saklanamazsın Prophet. Onu görüyorum.
Abi ilerliyor sürekli de nereye kadar ya? Lan ne oluyor ya? Buraya nasıl gireceğim?
Neredeyse vardım.
Oh, hızlı bir şekilde geçtim.
Psycho ben geçtim.
Evet, anlaşıldı. Bir de kule asansöründe buluşun. Dikkat. Sel taret pozisyonlarını koruyor. Bunları hackleyebilirsin. Aynısını söyleyebilmeyi dilerdim.
Ha, bunu hackleyebiliyorsun. Tamam. Psycho bu sen bir şey ya.
Hadi gidelim.
Hadi açın şu kapıları ya. Psycho yap bir şeyler hadi.
İçeri girdikten sonra adamlarımla R V yapacağız.
Şimdi insan mı kullanıyorsun?
Beni bilirsin. Her zaman bir takım oyuncusu olmuşumdur.
<laughs> Önceden şey kullanıyordun, şimdi insan kullanıyorsun.
Sen bana yanıt verene kadar hiçbir yere gitmiyorum.
Evet, hatırlıyorum.
Evet. Evet arkadaşlar, e, Crysis üçün ilk bölümünden bu kadardı. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.